Düdüğün sesini duyduk. Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Victor Osimhen diyorum Gökhan. Afrika'dan hep olağanüstü forvetler çıktı. Osimhen'i de o zincirin son halkası olarak görüyorum. Hızlı, güçlü ve inanılmaz atletik. Özellikle kontrataklarda ondan daha iyi bir santrafor bul.
Osimhen! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Harit. Pası karşılayabilecek mi? Büyük şans! Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Yani ne oldu ben de anlamadım.
Jakobs. Hedefini bulamadı. Taça çıktı. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Şut şansı şuta çeviriyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Vurucu darbe geldi. Onun için çok kolay. Her zamanki gibi güzel bir form yakaladı. Tehlike yaratabilir. İlerlemeyi başardı. Büyük tehlike, büyük şans. Barış Alper Yılmaz. Ve top ağlarda. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Güçlü kontratak diye buna denir işte. Topu geri alıp sağlam bir darbe indirdiler.
Evet, fark iki oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalış.
Uzaklardan deniyor ve top kontrolden çıkıyor.
Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Kesinlikle savun şut şansı. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Jacobs çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Umut Güneş. Onur Bulut. Torreira başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Kemen. Daha iyi paslar gördük. Sağ oynuyor. Geri ortaya yolladı. Kaleci halinden memnun. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
İlk yarı tamamlanmak üzere. Hangi takımın daha mutlu olduğuna şüphe yok. Osimhen ilerlemenin yolunu buldu. Ve şut! Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Mükemmelliğe çok yaklaştılar ama bu sefer olmadı.
Onur Bulut. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Two added minutes has been indicated.
İstediğini bulamadı. Leo Duarte.